Selamlar, ben Semih. Bugün takipçilerle V S serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Şu anda karşımda Halit var. Kendisinin dünyada ilk üç yüz bitirmişliği var Kraliyet turnuvasında. İki galibiyet alan kazanacak. Şu an ortaya da yüz lira ödül koyduk. İlk destemi seçtim. Bakalım Halit ne oynayacak? Tabii ortada ödül olduğu için de bir tık daha fazla kendimizi verebileceğiz. Şöyle bol şans diyelim. Şu anda mızraklarla başlayabiliriz. Destesini öğrenelim ilk olarak. Şöyle dart atmayacağım da şöyle bir iskelet fıçısı atalım. Bakalım ne tepki verecek. Sanırım şu anda havan destesini oynuyor. Halit'in oynadığı destenin videosunu çekmiştim ben. Oyun bu desteği çok güçlendirdi başlığı altında. Tabi birazcık zorlanacağımız bir maç olacağını söylemeliyim. Destemizde şu anda hiçbir büyü yok bizim. Top arabasını güzel kullanmalıyız. Tomruğunu çıkardı şu anda ama dart atmayacağım. Şöyle iskelet kral atalım arkadan. Zorlanacağımız bir maç olabilir. Alev topu döndürürse şu anda bittik çünkü rakibin kulesine gidebilecek bir kartımız yok doğru dürüst. Keşke bu desteği almasaydım ama beklenmedik bir şeyler yapmak istedim. Çok agresif oynamayacağım. Şöyle iskelet fıçısı atalım tersten. Tüm gücüyle saldıramasın bize. Evet, belki de o attığımız dart doğru değildi. Havanı atalım. Bakalım ne karşılık verecek. En mantıklı hamle kesinlikle defansif havan atması. İskeletler de vurdu birazcık, güzel. Evet, doğru olanı yaptı şu anda. Yani şu anda işimiz birazcık zor. Arkadan top arabası da atabilirim. Çünkü havan için saklamama gerek yok artık, kullandı. Tamam, gene arkadan iskelet kral atalım. Dart'ı da soldan atıyorum büyü atmasın diye. Tomruğu çıktığı için rahatça kullandım iskelet ordusunu. Şöyle gücünü de topladı zaten iskelet kral. Tamam. Gereksiz fazla hasar aldık. Dart Goblin'e de bir şey atamıyorum çünkü büyümüz yok. İskelet kralı çıkarmak zorundaydım. Madenci için saklamam gerekiyor ama yapacak bir şey yok.
Evet, o dart gerçekten beni rahatsız ediyor. Hasar almamalıyız şu anda. Tamam, serserileri attı. Şöyle havan atalım defansif. Hem Halit de havan atamaz bize karşı. O dart evet öldü orada. İskelet fıçısında yarasalar ölsün diye atıyorum. Evet, arkadan koyamıyorum kartlarımı. Büyü atacağı için. Elim kolum bağlandı şu anda. Gene dartı soldan attım. Şu anda alev topu atıyor. Yapacağımız pek bir şey yok. Deste seçim yanlıştı aslında. Benim hatam. Ama güzel oynadı Halit de. Tebrik ediyorum onu. Biraz daha dikkatli oynamalıyız. Yoksa e, yüz lira vermek zorunda kalacağım. Deste seçimine dikkat etmeliyiz. Bu maç gibi olmamalı. Şu anda düşünüyorum ne oynayabilir diye. Ee, şu anda havanı kullandığı için bir daha kullanamaz. Kural gereği biz öyle kural yaptık. O yüzden Elektro Dev oynayacağım. Biliyorsunuz havan çok büyük zayıf noktası. Şöyle emoji atalım ona. Bu arada aynı kartları değil aynı desteği oynamak yasak. Ama tekrardan havan alacağını düşünmüyorum. Tazı oynuyormuş. Ben de diyorum neden bu kadar bekletti. Şu anda yavru ejderi atacağım. Ardından kafes de dikerim muhtemelen. Kraliçeyi de şöyle hazır tutuyorum elimde. Bir şey atarsa diye. Güzel zamanlama. Evet, kafes varmış. Bizi bayağı rahatsız edecek maç boyunca. Kraliçeyi koruyamadık. Güzel yere attı madenciyi. Şöyle elektrodevi atalım. Çünkü kafesi yok elinde.
Çok iyi. Atalım yıldırımı. Elektrodev az canı kalsa bile bayağı vuruyor. Şu anda iksir olarak epey öndeyiz. Bir tane daha elektrodev atacağım. Şöyle arkadan kara prens atalım. Kasırgam da var elimde. Umarım önüne tazı atmaz. Evet, iksir yetmedi. Şu anda kulemize çok az vurdu. Muhtemelen önüne tazı atacak. Evet, bu pek olmadı. Yavru ejder yaşıyor. Kara prensim de hazır madenci atarsa diye. Şu anda vakit kazanmalıyız. O saldıramasın diye ben saldıracağım onu. Güzel. Şu anda elli saniye var. Evet, güzel defans kurduk. Bundan sonra işi zor. Tamam, sanırım bir yıldırım yeterli oraya. Şöyle bakalım kaç vuruyormuş. üç yüz on yedi. Evet, bir tahmin eder gibi oldu ama yetmedi. İyi oynadı Halit. Orada kraliçe olduğu için sağda destemiz de hızlı döndü. Biliyorsunuz şampiyonlar deste döngüsünü hızlandırıyor. Son maçta da ne oynasam diye bakıyorum şu anda. Ee, bunu oynamayayım şu anlık. Bakalım daha güzel bir destemiz var mı? Evet, şunu oynayayım. Bu desteği de espor maçlarında sık sık kullanırım. Hatta en fazla kullandığım deste muhtemelen. Çünkü top arabası ve kafes gerçekten güçlü bir combo. Evet, şu anda da önemli bir maçtayız. Değiştireceğim pek bir şey yok destede. Evet, son maçı oynayalım. Yenersek yüz lira kazanacağız. Sadece bir maça bakıyor şu anda. Klanda da herkes aktif, on altı aktif var. Bizi izliyorlar. Evet, bol şans.
Destemiz hızlı olduğu için başlamalıyız. Umarım eşleşme bizim yanımızda olur. yüz lira kaybetmek istemiyorum. Bu desteğiyle güzel anılarım da var. Royal Master turnuvasında Muhammed Light'ı yenmiştim. Dünyanın en iyi ikinci oyuncusu Clash Royale'de. Bir yandan da kafesle başlasam mı diyorum ama e, destesini bilmediğim için mesela koç birincisi veya birincisi varsa sıkıntıya girebiliriz. Ama aslında biz e, videoda olduğumuz için mecbur atacağım yüz lira kaybetme pahasına. Sizi bekletmek istemiyorum. Evet. Şansımıza elinde o kartlardan biri yokmuş. Şöyle yaşlı atalım. Kafesli destelerde ya yıldırım oluyor ya deprem. Evet. Ama şu an iki iksir zarara girdi. Domuzcukları bilerek de atmıyorum. Eğer kara prensi varsa savunup atağa çıkabilir. Şöyle desteği döndürüp yarısı atacağım. Çünkü kara prens atarsa kara prensi öldürür. Hem kafes elinde yok şu anda domuzcuklara karşı. Evet. Şu anda rakibimiz Elektrodev oynuyor. Yaşlı cadıyı da rahat bir şekilde atıyorum çünkü yıldırımı çıkardığını biliyorum elinden. Şu anda her türlü hasar önemli. Çünkü çarpı iki ve çarpı üçte bizi rahat bırakmayacak Elektrodev'le beraber. Ama yapması gereken şu anda büyü döndürmek. Sırf yıldırımla kulemize vurmak. Kafes döndüreceğim çünkü çarpı ikideyiz. Tersten de domuzlar atacağım. Çünkü yıldırıma iksir yetmesin diye. Yıldırım altı iksir. Tamam, desteği döndürelim. Birazdan tomruk atacağım. İkinci kafeste geldi. Güzel. Oraya bir alev topu. Şu anda her türlü hasar kritik dediğim gibi. Oradaki domuz da vuracak sağ tarafta. Şöyle kafesi yıldırım atamayacağı yere atıyorum. Kuleyle beraber atamaz böyle. altı iksir attı, hemen saldırıyorum. Çok iyi. Evet. Bayağı bir vurduk. Bundan sonra defans yapmalıyız ve yüz T L'yi kazanmalıyız arkadaşlar.
Evet, zekice bir kasırga. Bravo. Önüne elektro dev mi atacak acaba? Evet. O bir canlı yavru ejder şu an bütün dengeleri değiştirebilir. Kafesi yıktı çünkü. Evet, güzel savunduk. Şu anda çarpı üçteyiz. Arkadan top arabası ve kafes döndürerek savunmak zorundayım. Yıldırım hasar da artık yetmez. Çünkü farkı açtık. Desteği döndürelim bakalım. Bayağı yüklendi şu anda bize. Evet, şu anda on dört saniye var arkadaşlar. Sanırım yüz T L'yi kazandık. Halit de gerçekten çok güzel oynadı. Buradan ona sevgiler gerçekten. Kalp gönderelim. Umarım üzülmemiştir. Yani şu anda gerçekten ortalamanın üstünde bir oyuncu. Umarım ileride taktiklerimi size o kadar iyi empoze ederim ki hepiniz beni yenersiniz. Kanalımda amacım da bu zaten. Abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.